Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladığın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Ağladığın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Dışarıda deli dalgalar, gelir duvarları yalar. Dışarıda deli dalgalar, gelir duvarları yalar. Beni bu sesler oyalar, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Beni bu sesler oyalar, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Aç kapıyı. Arkadaşlar ekmekleri geldi.
Hay maşallah, vay anasını vay.
Hoş geldiniz müdürüm.
Günaydın Gülten Hanım. Günaydın efendim.
Cengiz Bey'e söyleyin, sayımdan sonra odamda bekliyor.
Tamam efendim.
Müdirem, kimse o koltuğa senin kadar yakışmıyor. Müdirem benim. Sen ne yaparsan güzel yaparsın müdirem.
Sağdan say.
Bir, üç,
İki, dört, beş,
altı, yedi,
sekiz, dokuz son. İki kişi hastanede.
Allah kurtarsın.
Bak. Bir daha söylemeyeceğim. Beni hastaneye götür, anlıyor musun? Ya Nazlı nerede? Niye gelmedi? Ya bir şey söylesene be.
Haberim yok. Bana bilgi verilmedi. Şimdi içeri geç.
Ben hastaneye gideceğim diyorum. Hastaneye. Ya gitti gelmedi. Çıkar beni buradan. Nazlı'nın yanına gitmek istiyorum.
Hastane yasak. Niyesi belli.
Ya başlatma niyesinden. Gideceğim diyorum. Nazlı'ya gideceğim.
Geç içeri.
Ha.
İçeri geç.
Bana bak.
Alın.
Seni elime geçirmeyeyim. Ha, bırak.
Belki konuşma.
Nazlı'ya gideceğim. Tanrı haber verin lan, bırak. Yeter be. Çıkar beni buradan.
Hızlı olun.
Nazlı'nın yanına gitmek istiyorum. Nazlı'ya gideceğim. Hiç. Ya niye haber alamıyorum ya? İnanamıyorum ya.
Telefon görüşmesi için.
Geç.
Nazlı nerede lan? Gideceğim diyorum. Nazlı'ya gideceğim. Ya nerede? Allah'ın belası. Tamam abi gel. Abi tamam. Allah'ın belası.
Gülten Hanım sizi odasında bekliyor.
Açın lan şunu. Açın lan! Çıkarın beni buradan! Nazlı'ya gideceğim. Açın şunu ne olur.
Anne lütfen, lütfen sakin ol. Bak Şebo da hastanede, o ilgilenir Nazlı'yla. Hem iyileşince de getireceklerdir onu buraya.
Hepsi senin yüzünden oldu. Seni pislik! Hepsi senin yüzünden. Ne lan? Ne oldu? Ya bırak. Tamam ama bırak, geberteceğim şunu lan. Geberteceğim şunu.
Kesin sesinizi. Başım ağrıyor. Tek ses istemiyorum.
Gideceğim buradan. Anlıyor musun? Gideceğim buradan. Gideceksin.
Yeter be.